Hiç düşündün mü ki, tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? O Mün'im-i Hakikî, bizden o kıymettar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Âhirde Elhamdülillâh şükürdür. Ortada bu kıymettar harika-i sanat olan nimetler Ehad, Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymettar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise, öyle de zahiri münimleri medih ve muhabbet edip Mün'im-i Hakikîyi unutmak ondan bin derece daha belahettir. Ey nefis! Böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver. Allah namına al. Allah namına başla. Allah namına işle vesselam.